Selamünaleyküm. Bu videomda Tinkercad programını ufaktan anlatmaya çalışacağım. Özellikle iki nesneyi nasıl birleştiririz, yazı nasıl ekleyebiliriz, dışarıdan bir S T L dosyasını içeri aktarıp onu nasıl birleştirebiliriz, onu anlatmaya çalışacağım. Tinkercad programı bulut tabanlı çalışan bir program. Ama ben daha önce girdiğim için otomatikman girdi. Benim kullanıcı hesabım var. Hesabı olmayan hesap açması gerekiyor. Hesap açtıktan sonra daha önce yaptığınız çalışmalar devamlı bulutta duruyor. Bu da ayrı ayrı bilgisayarlardan çalışılsa da çalışmalarımız orada kayıtlı oluyor. Gördüğünüz gibi daha önce benim yapmış olduğum çalışmalar burada mevcut. Şunu geçen kızıma tava yapmıştım. Şunu hanıma kaşıklık yapmıştım. Basitten yaptığım şeyler. Şimdi yeni tasarım oluştur diyoruz. Sağ tıklayarak, sürükleyerek buradaki şekillerden alabiliyoruz. Böyle değişik şekiller var. Ben burada özellikle yazı, en basitten yazı nasıl ekleyebiliriz, onu göstereceğim. Yine sağ tıklayarak yaptığımız cismi taşıyabiliyoruz. Yazı. Yazıyı şurada değiştiriyoruz. Bizim üçte. Şu köşeden ittirdiğin zaman aynı oranda küçülüyor gibi. Şu üçgen gibi, tas gibi, ne diyeyim, külah gibi olan yani tutarsak da yukarı kaldırabiliyoruz. Kaldıktan sonra şu şekilde taşıyoruz. Şimdi burada gözden sanki yapışmış gibi gözüküyor ama şöyle yandan baktığın zaman tam yapılmış gibi gözüküyor. Şuradan yine aşağı indiriyoruz. Eğer kabartı bir yazı yapmak istiyorsak şunu tamamen seçtik. Ortalıyoruz şuradan. Ee, şununla. Bu tam bu ortasında oluyor. Yine burada ortalamak istiyorsak buraya tıklıyoruz. Şu an tam ortada. Yine tamamen seçiyoruz. Sağ tuşumuzla Sağ tuşumuza ikisini seçtiği zaman, gruplandırdığı zaman iki cismi birleştirmiş oluyor. Şu anda birleşmiş halde. Peki birleştirdiğimizi nasıl çözeceğiz? Buradan da grubu çöz diyebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki ben bunu kabartı değil de çukur şeklinde yapmak istiyorum. Bunu delik, hepsini gerçi delik yaptı. Sadece şunu seçip delik yaparsak ve yine ikisini seçiyoruz. Gruplandır diyoruz. Seçmiş olduk. Peki dışarıdan bir S T L dosyasını nasıl buraya aktaracağız? İçe aktar diyoruz. Mesela bizim işte robot kolumuz, anahtarlık diye abim kaydetmiş onu. İçe aktardık. Aktarıyor şu anda. Güya içeri aktardı ama nereye aktardı? Buraya aktarmış. Yine ben bunu e, şu külahtan tutup kaldıracağım. Şu şekilde taşıyacağım. Şu üste koyalım. Şöyle yandan bakıyorum. Biraz batırıyorum aşağıya. Ve bunu ortalamak istiyorum. İkisini seçiyorum. Hizala diye şuraya gidiyorum. Tam orta. Yaptığım zaman ortalamış oluyor. Ve bunu birleştirmek istiyorum. Gruplandır diyorum. Gruplandırmış oluyorum. Peki bunu dışarı nasıl aktaracağım? Dışarı aktar diyoruz. Nasıl aktarayım diyor. S T L dosyası olarak ben aktarıyorum. Diğerlerinin çok açısı bilmiyorum. Basitten cisme yazı ekleme, dışarıdaki S T L dosyasını içeri aktarıp yaptığımız cisme birleştirmeyi gösterdim. Bundan sonraki dersleri Yavuz'dan bekliyoruz.